Bu arada videoma devam ediyorum. Ama yalnız karakterlerim değişik. Evet arkadaşlar. Videoya devam ediyorum. Hadi gelin arkadaşlar karakterlerimizi değiştirelim diyeceğim. Ben babayı yapmıyorum ya. Küsüme. Bir de bebek kardeşleri olsun bunların. Ben böyle bebek göz olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Asıl kız saçı bu işte. Böyle olsun kundakı. Az da böyle. Gözlerini boyasak mı? Hadi bakalım. Ya kızım bizim saç rengini değiştirelim. Ablasının saç renginden olsun bari. Bunu sarı mı yapsak? Şöyle bir fikir var. Daha güzel oldu. Hadi gelin. Arkadaşlar ben o anneyi değiştirip anneyi bu yapmak istiyorum. Bu nasıl mı olacak diyorsunuz. Kalk kızım. Hemen gözleri çok güzel. Bir ruj sür veya mavi işte. Kaşları. Kaşlarını tabii değiştireceğim. Çili seviyorsan bunu yapsın. Rengini değiştiririm saçın. Şöyle güzel bir far. Oldu. Ben gidelim. Hizmetçi eldivenleri çıkar, bunu tak. Bu, arkadaşlar bu kız prenses yapalım. Burası bir şatoymuş. Çok güzel olur. Şurada hemen saç rengini değiştirelim. Kaşlarını yapalım hem de. Bir de kıyafet seçelim. Böyle gelin gibi. Arkadaşlar. Ay ben bu kalabalığa benim kafam almıyor. Woo, kayıyoruz. Wow. Burada değil. Ama değil. Wow, bir daha aşağı iniyoruz ve bundan sonra daha aşağı yok. İşte benim aradığım yer. Kaşlarını yaptıralım prenses. Oo.
Bir elbise olarak. Kız senin çorapların ne? Değiştireceğim ben senin çoraplarını, onu unutma. Bu yapsak. Daha güzel oldu ya. Evet. Hemen arkadaşlar biz kızımızı çorabını şöyle yapalım. Çorabı duruyor mu hala? Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şu paketi sipariş verelim. Hangi paket diyeceksiniz? Bu değil, bu değil. Bu. Plan. İnşallah villaya kalmaz. İnşallah. Ben boşuna mı? Hangi pakette giysiler var? Ya bu paketi gelince bir anda gözüm eski şeyleri hatırladı. Evet bu. Bana giyme ya. Şöyle. Dur be kız sen de gel. Yine al kız bunu. Al. Gel sen bunu. Tamam. Benim akla bakın arkadaşlar. Bayağı bir çıplak oldu ya. Ama kayboldu işte o. Ha kızımız yaptık. Prenses kız. Bebeklerini getirelim. Arkadaşlar bu prensesin kocası kim? Ya bu olur diyeceğim de bunun da yaşlı şeyleri var. Kim olacak? Bir krala ihtiyacımız var. Ha bak bu olur.
Olur aslında ya, kaşlarını bir düzeltsek şu alnındaki şey çok mu belli olur? Aynı işte ya. Götürelim mi? Aynı bence. Arkadaşlar Allah'tan ki Avatar World'a girdiğimizde uzun sürmüyor şey. Bak. Gel kız buraya. <laughs> Aman baba olmasın be. Çok da meraklı değilim sana. Hemen evimize gidelim. Bunlar arkadaşlar sahura kalkacak, çocuklar da oruç tutmaya çalışacak. Hemen göreceğiz. <sighs> Anneciğim akşam oldu. Uyuyalım mı? Kızım uyuyun bakalım. Hemen ben de sizi sahura kaldıracağım. Yani siz de çocuk orucu tutarsınız. Tamam anne. Gel kardeşim. Kardeşini de al. Tamam. Hadi gel. Anne küçük kardeşim nerede kalacak? O da minik kardeşinle yatacak. Ona da kıyafetler alacağız. Hı hı. Hadi kızım ben de geleyim dur.
Ne?
Hadi gel kardeşim, geliyorum. Aa. <laughs> Arkadaşlar bu da kim? Sen de kimsin be?
Göstersene. O nereden geldi?
Eldivenlerini çıkarma götür. Bu da çok süslü.
Pelaçoya ben.
Al bebeği. Gidin çocuklar. Yes. Oruç tutma. Anne bak senin şeylerin burada. Tamam kızım hadi yürü. Yay. Kardeşim burada yatsın. Onlar ikisi de yatıyor. Sen de yat kızım. Tamam anne. <gasps> Oruç tutmak hayır yaymış. Şöyle. Ben de aşağı ineyim.
Üzüldü kaza çıktı.
Hadi bakalım. Sahur için ben de yemekleri hazırlayayım bir. Bunlar varmış. Tabaklar burada. 3 tabak yeter zaten. Kardeşiniz oruç tutmuyor. Arkadaşlar peki siz oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazın. Bardak koymam artık. Yemek olarak ne yapayım? Sofraya bal koyayım. Siz bir durun, siz bulaşıksınız. Şöyle. Limonata koyayım içecek olarak. Üstüne koysam çörek koyayım. Heh, buldum. Yumurta pişireyim. Ama şunları ben bir koyayım. Yumurta. Yumurta. Yumurta da yok. Yoğurt. Un falan var. Heh, bunlardan koyayım. Aa. Ha, Coco Box. Coco Box koyayım. Çocuklar vallahi mama hariç, ay işte sağlıklı yemekler hariç her şeyi yerler. Nasıl ben Coco Box yemeyeceğim. Onlara koyayım. Şuradan kendime bir tabak. Ne yapsam ya? Makarna ısıtayım. Sonra küçücük bir makarna yiyorum o kadar yemeğin içinde. Hepsini doğrayalım. Tık tık. Oldu bardak. Bardaklar yok. 3 kişiyiz. Kendime kahve alayım. Onlar da şey... Aman dursun be kahve. Meyve varmış burada. Çocuklar. Onları da sahura kaldıracaktım. Unuttum. Bebeğime de mama koyayım.
Güzel bebeğim. Bakayım sıcak mı soğuk mu? Ay, aşırı soğuk. Buz gibi mama daha ısıtmadım ki. Tencerenin içine su doldurayım. Isıtayım mamayı. Bizim mama ısıtıcımız var. Şöyle. Isındı ısındı mama. Çocuklar. Çocuklar uyanın.
Araba terk edeceğim.
Anneciğim. Hadi uyanın. Of tamam anne ya, ne oluyor? Uyumamış mı benim prensesim hiç? Birazcık daha. Bakın bakayım. Benim kuzum bile sizden daha önce uyanmış. Gelin. Hani oruç tutacaktınız? Kafam üşüyor benim. Hey kızım kafan üşüyor. Yazlık şapka tak. Ya gelin ya. Tamam. Anneciğim biz de tekne orucu tutabilir miyiz? Evet tutabilirsiniz kızım. Yuhu. Kardeşim ne yaptın öyle? Göremiyorum ki. Çıkart çıkart gözlüğü gel. Geliyorum. Kızım hadi kardeşim nerede? Oyun oynuyor. Gel. Ablanın kuzusu. Benim boyumdan büyük lan kafan. Hadi bakayım otur şöyle kızım. Kardeşinizi ben de bir oturayım. Aa, bu ne ya? Ben Müge Anlı'yı açmıştım.
Aa, neyse hadi bakayım. Ya var ya bu oyunlarda hiç iyi bir şey değil ya çocuklara göre. Hep oyun koyuyorlar. Hah.